Cuma'ya daha gelecek.
Valla Cuma'ya gideceğiz biz aslında, yani keşke ayrılmasanız bu AK Parti.
Ama biz şimdi bir görüşte konuşalım.
Gelince konuşalım.
Şimdi Sayın Başbakanım bak.
Cuma'dan sonra.
Bir saniye başkanım, bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Tamam yetişecek size.
Tamam, git gelelim.
Yani keşke ayrılmasanız.
Gelince konuşalım.
Gerçekten yazık yani.
Biz ayrılmadık ki, onlar bizi, yazık ettiler memlekete, değil mi?
Yani siz de ayrılmanız yazık.
Yazık ettiler memlekete. Hayır, hayır, hayır. Ben ayrılmadım, o bizi ihraç etti.
Sen davana vazgeçtin.
Yok, yok, hayır, hayır, hayır.
Yok yok Sayın Başbakanım bak.
Geç, geç. Yok öyle şey, yok öyle şey, yok öyle şey. Geç, geç, geç.
Öyle olmaz. Olmaz. O şekil olmaz.
Ortalıkta dava diye bir şey
Ne demek dava bir şey kalmamış ya?
Efendilik yapıyor, konuşma öyle ya, adama hakaret etme.
Ya nasıl kim?
O ne demek ya?
Tehdit mi ediyorsun?
Başkan.
O ne demek, bu adama niye çıkışıyor ya? Adam vatandaş yürüdü, konuşur kardeş.
Konuşur.
Konuşur.
Ne
O ne demek ya? Çakal kendisi.
Öyle bir şey ya. O değil çakal.
Adama çakal diyor bak hele ya.
Kim başbakan ya? Kim başbakan ya? O kim ki?
Bu mu başbakan?
Çakalın birincisi ulan. Ya çakal o kendisi çakal.
Bu mu başbakan? Çakal o kendisi. Kendini.
Çakal kendisi.
He. Çakallar belli, çakallar belli.
Ne yakışmaz?
Bu adama ne diyor ya?
Ya bana bak bana. Çakallık. Çakal ne demek lan? Çakal ne demek?
Bu adama, sen bu adama.
Çakal, çakal. Ne çakalı lan? Çakal.
Biz tanıyoruz.
Kimi tanısın? Tanısan ne olacak? Bir dakika yok ne yapacaksın?
Ya
Ya terbiyesizlik yapma.
Öyle kimse bir şey demedi.
Bu adama çakal.
Terbiyesiz çakal diyor adama ya.
Çakal kimdir?
Bilal'a çakal diyor ya.
Çakal bunlar lan çakal.
Lan sizsiniz lan.
Yok yok.
Adamın yanında korumalar mı? Neyse bilmiyorum. Adama çakal diyorsun ya.
Şerefsizler hep.
Ya tamam da.
Ya kardeşim tamam da siyasetçi, başbakanlık yapmış bir insan Ahmet Davutoğlu. Biz burada dedik ki Sayın Cumhurbaşkanımız da ayrılmasa, dedik ki onlar bizi ihraç etmiş. Oradan ondan sonra yandaşları işte etrafındakiler, ilçe başkanı bize diyor çakal. Lan en büyük çakal sensin kardeşim. Yani sen bir ilçe başkanı, sen eğer vatandaşa çakal diyorsan sen kendin çakalsın. Yani yazık değil mi bu memlekete ya? Yani böyle olur mu ya?
Başbakanlık döneminde geldi, dedi ki ben bu davada dönersem namerdim, yüzüme tükürün dedi. Ne oldu da davada vazgeçti Davutoğlu.
İşte dönerse ben de onun yüzüne tüküreceğim.
He. Namerdim dedi, ben bu davada vazgeçsem namerdim dedi. Ne oldu şimdi kendi davada vazgeçti? Tayyip'i bıraktı. Ve Allah Tayyip'in eksikliği vermiyor ha.
Selam geldi, selam. Kılıçdaroğlu'ndan size selam geldi.
Oyumu verdim, geçmişte başbakan yaptı. O hakkım. Evet. Başka ne hakkım var? Ne? Başka ne hakkım var? İlle yedireceğim mi? Yemek mi yedireceğim? Şu an yediriyorsun. He? Müslüman olarak hakkımızı helal etmiyor ona. Sırf davayı bölmek için her şeyi yapıyor. He. Korona gitmiş, ne yedi? Yalan kastı. Ne?
Hayırlı cumalar, hayırlı günler değerli hemşehrilerimiz, kıymetli vatandaşlarımız.
Efelik mi yapıyor? Neye getirdi? Ben hakkımı helal ettim. Ben Türkiye'den söylüyorum.
Bana sorun ne hakkım var?
Ben de dedim ki geçmişte başbakan yaptı, o hakkım var.
Onu da bıraktı.
He.
Bıraktı. Demek ki hakkında geri verdi.
Müslümanları bölmüş. Hadi. He.
Olay geldiler, biz oturmuştuk çay ocağında. Geziyorlardı. Biz de çay içiyorduk. Geldi bir arkadaşımız elini tuttu. Ben kalkmadım. Ondan sonra dedi biz camiye gideceğiz. Sonra bize şey yaptı. Ben kalktım dedim sen niye ihanet ettin? Sen demiştin ki ben ihanet etmem. Bu partiden şey olursa ihraç ederim. İhraç ettiler beni. Ben de dedim seni ihraç etmediler. Sen kendi gittin. Kendi istedin. Ondan sonra il başkanı kalkıp da bana çakal dedi. Dedim terbiyeli ol dedim. Terbiyeni bozma dedim. Tekrar aynısını tekrar arkadaşlar işte beni şey yaptılar dedi çakallık yapma dedi. Ondan sonra tartışma başladı. Polis arkadaşlar da vardı orada. Ben işte dedim sonra camiye dedi gideceğiz dedi. Ben dedim ki sen bana çakal diyemezsin. Sen kimsin? Niye bir vatandaş kendi şey edemez mi dedim. Yani vatandaş kendisi, ben dedim bir vatandaş olarak benim hakkım var seni eleştirmeye. Dedi, bana dedi ki çakallık yapma dedi. Ondan sonra tartışma oldu.